Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Ağustos bültenini yorumlayacağız. Yine birçok mücadeleye <laughs> yer vereceğim. Dün sormuş olduğumuz Adana Demir Ümraniye Spor mücadelesinin skorunu doğru tahmin eden kimse çıkmamış ki aslında çok da normal. Dün yani cumartesi günü maçlar gerçekten çok garip sonuçlandı. Hatta İngiltere Ligi hariç ki İngiltere Ligi'nde düz bittiğini söyleyebilirim. Genelde favoriler kazandı. Gollü geçmesi tahmin edilen maçlar gollü geçti. Bunun dışında diğer liglerde yani müthiş derecede sürpriz sonuçlar çıktı. Hatta geçen sezon yine buna benzer bir hafta hatırlıyorum. Geçen sezonun ortalarıydı yanılmıyorsam. Tam kaçıncı hafta olduğunu hatırlayamadım. Yine böyle sürpriz bir hafta yaşanmıştı. Maçlar çok dengesiz, çok ters sonuçlanmıştı. Yani burada Sivasspor Ümraniye maçının da 1-0 biteceğini kimse açıkçası tahmin dahi edemezdi. Bugün şöyle bir şey yapalım dedik arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Skor sorusu sormak yerine yani siz benim yerimde olsaydınız burada takipçilerinize hangi maçı yorumlardınız? Mesela bugün pazar günü tahmininizi ve sebebini <coughs> sizlerden yazmanızı istiyorum. Yani siz düşünün, YouTuber'sınız ve takipçileriniz var. Hangi maçı yorumlardınız? Mesela örnek vereyim, bugün Real Madrid mücadelesi var. Örnek veriyorum, yani illa Real Madrid maçını yazmak zorunda değilsiniz. Bunu hem açıklamalı bir şekilde detaylandırarak örneğin Real Madrid şu şekilde sahaya çıkar. Maç şu şekilde sonuçlanır veya şu oyuncu gol bulur veya bu maçta çok sarı kart çıkar gibi gibi böyle yani maçı takipçilerinize nasıl yorumlardınız? Bunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Real Madrid örneğini verdim. Sizler dilediğiniz maçı yazabilirsiniz. Mesela güvendiğiniz, kazanacağını düşündüğünüz veya 2.5-3.5 gol üstü olacağını düşündüğünüz veya çok kart çıkacağını veya çok korner çıkacağını düşündüğünüz maçın hem tercihini hem sebebini yazın. Ben bir gün sonra yani pazartesi günü bunu oturup inceleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten böyle birebir nokta atışı yapan iki kişiyi alıp Telegram grubu full paket arkadaşlar. Telegram grubu full pakette bir ay boyunca ağırlayacağım. Yani tekrar ediyorum. Siz benim yerimde olsaydınız takipçilerinize hangi maçı hem skoru hem sebebi veya hem tercihiniz 2.5 üstü, 2.5 altı, gol olur, korner olur gibi hem nedenini hem de tercihinizi yazmanızı istiyorum. İki kardeşimizi de full pakette bir ay boyunca misafir edeceğim. Geçelim maçlarımıza arkadaşlar. İlk mücadelem Fransa Lig 1'den bir mücadele. Brest-Montpellier mücadelesi. Brest zorlu iki maçın ardından ki Marsilya ve Lens'le oynamışlardı. Angers deplasmanında 3-1 lig bir galibiyet elde ettiler. Hatta Marsilya maçını 1-1 sonuçlanmıştı ama maç geneline baktığımızda da Brest'in daha iyi oynadığını söyleyebilirim. Montpellier oyun olarak hala savruk bir oyun oynuyor. Bu sezon yine birkaç önemli transferler yapmışlardı ama henüz daha bir adaptasyon sürecini ben atlatamadığını düşünüyorum. Bu mücadelede benim tercihim maç sonu bir yönünde oldu. Brest'in evinde kazanacağını düşünüyorum. 1.67 gibi bir oranı var. Dileyenler değerlendirebilirler. Ve geçelim diğer mücadelemize arkadaşlar. Lokomotiv Moskova Orenburg mücadelesi. Rusya Ligi'nden bir mücadele. Lokomotiv Moskova <coughs> sezona iyi başlayamamıştı. İyi bir giriş yapamamıştı. Yani son maçta hatta 10 kişi kalmalarına rağmen güzel bir galibiyet elde ettiler. Khimki'ye karşı 3-0'lık bir galibiyet elde etmişlerdi. Hatta maçın ikinci yarısının tamamını 10 kişi geçirmelerine rağmen. Burada şu ana kadar yani Orenburg'a bakacak olursak şu ana kadar 2 galibiyet elde ettiler. Torpedo ve Ural Lig'in kötü giden takımlarına karşı. Burada Orenburg Lokomotiv Moskova'ya karşı biraz direnebileceğini düşünüyorum ama bu direnci ben Lokomotiv Moskova'nın kıracağını düşünüyorum. 1-0 gibi böyle tek farklı bir galibiyet bekliyorum Lokomotiv Moskova'dan. Burada tercihim maç sonu bir yönünde oldu. Buna da açılan oran 1.65. Lokomotiv Moskova Orenburg mücadelesi için tercihim maç sonu bir yönünde. Geçelim diğer maçımıza. Almanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Köln evinde Stuttgart'ı ağırlıyor. Stuttgart üst üste oynadığı 3 zorlu mücadelede ki Leipzig'le 1-1 kalmışlardı. Werder Bremen'e karşı yine gol bulmuşlardı. 2-2 sonuçlanmıştı o mücadele. Son maçlarında mağlup olmuşlardı Freiburg'a karşı ki Freiburg da gerçekten iyi bir ekip.
Şimdi Köln deplasmanına gidiyorlar. Burada kağıt üstünde Köln favori gözüküyor ama Stuttgart mücadeleci bir takım, mücadeleyi seven bir takım. Bu maçın kıran kırana geçeceğini düşünüyorum. Stuttgart'ın da deplasmanda gol bulacağını düşünüyorum. Burada iki takımdan da gol beklediğim bir mücadele. Tercihim karşılıklı gol yönünde 1.44 oranıyla dileyenler yine değerlendirebilirler. Hatta yorumladığım maçlarda 1 ve 2, 3 ve 4, 5 ve 6. maçları böyle ikişerle dilerseniz kombinler haline de getirebilirsiniz. Geçelim diğer mücadeleye. İspanya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Espanyol Real Madrid mücadelesi. Real Madrid sezona iyi bir giriş yaptı. İlk yarı 1-0 geriye düşmüşlerdi, hatta Almeria deplasmanı da 2-1 çevirmişlerdi o mücadeleyi. Ki Almeria son maçında biliyorsunuz Sevilla'yı mağlup etti. Almeria da sezona iyi giriş yapan takımlardan. Celta Vigo'yu 4-1 mağlup ettiler. Yani Vinicius, Benzema, Vasquez, Modric, David Alaba bu oyuncuların tamamı farklı bölgelerde oynamasına rağmen skora katkıda bulundu. İyi bir takım halinde hücum yapıyor Real Madrid. Bir iki maçını sadece izleyebildim. Burada Real Madrid galibiyeti denenir. Yanılmıyorsam yine 1.40'lara yakın bir oran veriyor. Ben burada handikaplı Real Madrid galibiyetine gittim. 1.94 oranıyla biraz riskli. Dileyenler maç sonu 2 olarak değerlendirebilir ama ben Espanyol'un hatta gol bulamayacağını 2-0, 3-0 gibi bir Real Madrid galibiyeti beklediğimi de söyleyeyim. Geçelim diğer maçımıza. Getafe Villarreal mücadelesi. Yani Getafe'yi ben bu sezon hiç beğenmedim. Böyle gireyim konuya. Girona deplasmanında da berbat oynadılar. Yani bu mücadelenin kısaca özetlemek gerekirse ben Villarreal'in bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Hani burada maç sonu 2'ye açılan oran 1.66 bence güzel, yeterli, ideal bir oran. Dileyenler handikaplı Villarreal galibiyetini de deneyebilirler. Buna da açılan oran 2.08. Hani yüksek oranla bir kombin yapıyorsanız veya bir sürpriz denemesi yapıyorsanız da handikaplı Villarreal galibiyetine de yer verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, 28 Ağustos bülteninden seçtiğimiz maçlarla karşınızda olduk. Herkese bir bol şans diliyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.